Gel gel bu tarafa gel. Uyanık ama sen gelince uyudu.
He lan. Nasıl duruyordu sabah
Abi
Güneşte mayışmış.
Çok oyalandın orada.
Ne yapalım?
gözlerini gördün mü?
Bakayım.
Şunun tipine bak ya. Tam bir Galatasaray ya.
Ha, değil mi? Fenerbahçe, Fenerbahçe.
ya bırak sen de Fenerbahçe şeyde ileride kuş kafesi var. Kanarya. Heh.
Kanarya ha.
Bak bu Galatasaray. <laughs> Harbiden de ya. Çok heybetli bir hayvan. Gel sana zürafayı ellettireceğim.
Oralı bile değil.
Gel. En son oraya şurayı bir gel.
Şurada da yatıyor. Gölgede.
Zürafanın yanına gitmen gerek yok değil mi? Görünür.
Puma, Jaguar, Puma neyse artık.